Ee, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Uzak yollardan geldiniz biliyoruz. Kiminiz Avrupa'dan, kiminiz köylerden. Ee, gerçekten bizim için de çok onurlu, çok değerli bir buluşma, ee, bir tartışma yürüteceğimizden eminim. Ee, önemli bir günde bu buluşmayı e, yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Seyfo soykırımının yüz onuncu yıl dönümünde her yıl on beş Haziran'da e, anıyoruz. Onların anısını, mücadelesini yüreğimizde, yüreğimizin en derinliklerinde e, hissediyoruz ve onların anıları önünde saygıyla, sevgiyle eğildiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ruhları şad olsun. Yine yakın zamanda yitirdiğimiz ki burada fotoğrafı da var, Liza arkadaşımızın da yaşamını yitirmesinden duyduğumuz e, üzüntüyü sizlere e, bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Başımız sağ olsun. E, Süryani halkımızın, e, Liza arkadaşımızın şahsında yaşamını yitiren bütün İzla, İzla, bu İzla arkadaşımın, arkadaşımızın şahsında yaşamını yitiren bütün Süryani halkımızın, yoldaşlarımızın ruhları şad olsun, anıları önünde saygıyla, sevgiyle eğiliyoruz. Tabii pankartımızda da var, demokratik toplum ve barış ve demokratik toplum buluşması gerçekleştiriyoruz. Elbette ki bu topraklar tarihten günümüze birçok güzellikleri yaşadı. Halklar, inançlar, diller, dinler, kültürler bin yıllarca beraber bu topraklarda yaşadı. Bu toprakların en kadim halklarından, en köklü halklarından olan Süryani halkıyla bugün birlikte bu buluşmayı gerçekleştirmek bizler açısından gerçekten çok önemli. Çok az halka nasip olan bir değerdir, bir kültürdür bu. Kendi topraklarında bin yıllarca neredeyse çevresindeki ve dünyaya uygarlık yaymış, kültür yaymış ve kendi dilini, kültürünü, uygarlığını yetiştirdiklerini, yarattıklarını bütün dün, bugün dünyanın, modern dünyanın aslında bütün yaratımlarının kökünde Süryani halkının ve Mezopotamya'da, Mezopotamya'da yaşayan halkların yaratımları ve değerleri yatıyor. Bugün Avrupa uygarlığından tutalım, bütün dünya uygarlıklarının aslında kök hücresinin bugün üzerinde yaşadığımız bu topraklar, bu topraklar olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Fakat maalesef bu topraklar çok acıları da yaşadı. İşte son iki yüz yıllık dayatılan tekçilik, tek din, tek ırk, tek millet, homojen toplum yapısı, yapılanması ve zihniyeti bu topraklara bin yıllarca beraber kardeşçe yaşadığımız bu topraklarda maalesef işte Seyfo soykırımı gibi, Ermeni soykırımı gibi bu topraklarda büyük acılar, büyük trajediler ve büyük soykırımları beraberinde getirdi. Nitekim bizler hala bunların acısını, sancısını günümüze kadar da yaşıyoruz, hissediyoruz ve bunun kaynağında da bugün işte devletlerde, iktidarlarda kendi ifadesini bulan tekçilikten kaynağını aldığını, tek mezhebe, tek dine, tek inanca, tek dile, tek ırka dayalı bir toplum biçiminin, bir idari ve yönetim biçiminden kaynağını aldığını çok iyi biliyoruz. Fakat büyük bir şansımız var. Bu tarih, bu tarihi son iki yüz yıllık tarihi tersine çevirebilecek, acımızı dindirebilecek ve bu topraklarda bir daha böyle acıların, böylesi felaketlerin ve soykırımların yaşanmaması için bir umudumuz var, bir inancımız var ve bir imkanımız var. Ve biz buna da halklar önderi, halklar öncüsü Sayın Öcalan'ın fikriyatında yattığını ve Sayın Öcalan'ın paradigmasında yattığını, onun fikriyatının ve paradigmasının bugün bizleri buluşturduğunu, yakınlaştırdığını, birbirimizin duygusuna, düşüncesine, yüreğine dokundurduğunu açık bir şekilde biliyoruz. Bugünkü de buluşmamız onun düşüncesinin bir yansımasıdır, bir pratiğidir, bir eylemidir. Ona selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Elbette ki burada Sayın Öcalan'ın bazı birkaç önemli hususundan hususuna değinmekte yarar gördüğümüzü bir kez daha ifade etmek isterim. Sayın Öcalan sadece Kürt halkının, Kürdistan halkının önderi, öncüsü değil, halkların, ezilen halkların dili, inancı, kimliği yok sayılan, inkar edilen, baskı altına alınan bütün halkların, bütün kimliklerin, bütün dillerin önderi olma iddiasıyla ortaya çıkmış ve elli yıldır kesintisiz bir şekilde, hiçbir şekilde sapmadan da bu çizgisinde ısrar eden bir önder olma durumunu sürdürüyor. Bugün Kürdistan'dan Orta Doğu'ya, Asya'dan Afrika'ya, Avrupa ve Amerika kıtasına kadar dilleri, inançları, kimlikleri ve kültürleri farklı olan insanların Sayın Öcalan'ın ortaya koymuş olduğu düşünceye, toplumların, halkların, inançların nasıl bir arada yaşayabileceğini, nasıl kardeşçe, eşit, özgür bir şekilde yaşayabileceğine olan programatik çözümlemeleri, değerlendirmeleri ve bunu bir sisteme dönüştürmesi, bunu işte demokratik modernite, demokratik konfederalizm ve bütün halkların, Orta Doğu'nun özellikle kıyametinde insanların, mezheplerin sürekli karşı karşıya getirilmeye çalışıldığı Etnik ve mezhepsel çatışmanın sürekli derinleştirilmeye çalıştığı böylesi bir kıyamette Sayın Öcalan'ın düşüncesi ve fikirleri hem Kürtler, hem Süryaniler, hem Ermeniler, hem Aleviler, bütün ezilen ve inkar edilen kimlikler açısından vazgeçilmez ve vazgeçmememiz gereken bir düşünceyi temsil ettiğini buradan ifade etmek istiyorum. Yine önemli bir özelliği onu ulusal kurtuluş mücadele önderlerinden tarihsel mücadelelere önderlik etmiş önderlerden ayıran temel düşüncelerden bir tanesi mensubu olduğu Kürtlük, sadece Kürtlere değil, etnik Kürt anlamında mensubu olduğu Kürtlerin kimliğine, diline ve onların özgürlüğüne değil, bütün halkların İmralı Adası'nda on üç metrekarelik bir hücrede yirmi altı yıldır kesintisiz bir şekilde Kürtlere olduğu kadar Süryanilere, Kürtlere olduğu kadar Alevilere, kadınlara, gençlere, Araplara, Türkmenlere, ezilen bütün kimlik ve inançlara yönelik paradigmasının bütün sütunlarını eşit bir şekilde inşa eden ve bu konuda bütün çabasını bunun üzerinden var eden bir Sayın Öcalan gerçekliğinden bahsediyoruz. Yakın tarih çağımızda yirminci yüzyılın sonlarına doğru tarihe damgasını vuran, vurmuş olan bir Mandela gerçeği söz konusu. Evet, Sayın Öcalan'ı Mandela'dan ayıran çok özellikler var. Mandela sadece Güney Afrika halkının ve beyazların siyahlar üzerindeki üstünlüğüne itiraz etme düşüncesiyle ortaya çıktı. Fakat Sayın Öcalan bu zor esaret şartları altında İmralı'da on üç metrekarelik bir hücrede halklar ki Demokratik Toplum ve Barış Çağrısı'nda yirmi yedi Şubat'ta şunu özellikle ifade ediyordu. Bizim demokratik toplum ve barış çağrımız halkları ve inançları özgür ve eşit şekilde yaşayabileceği bir yaşamı, bir modeli beraberinde getirecektir. Bizim amacımız ve bizim hedefimiz budur. Bizim derdimiz bir dilin, bir etnik mensubun, sadece etnik bir halkın üstünlüğüyle ifade edebilecek bir özgürlük değil. Biz bu özgürlüğü kabul etmedik. Biz bu özgürlüğü reddettik. Bugüne kadar etnik temelde ulus, homojen ulus yapısı temelinde ortaya çıkan bütün yapılanmaların, bütün devletlerin ne kadar güçlü olurlarsa da olsunlar, Orta Doğu'nun hakikatinde, tarihsel hakikatinde yeri olmadığını, son iki yüz yıllık bir dayatmanın bir sonucu olduğunu, bunun da bizim gönlümüzde, zihnimizde, beynimizde, yüreğimizde ve yaşam deneyimimizde yerinin olmadığını açık bir şekilde ifade ediyor. Onun için çağrısının Barış ve Demokratik Toplum çağrısının gerek Türkiye'de, Kürdistan'da, Orta Doğu'da ve dünyada bu kadar etki uyandırmasının, bu kadar yankı uyandırmasının yegane özelliklerinden bir tanesi bunun teşkil ettiğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Elbette ki bütün dünya, bütün halklar Sayın Öcalan'ın bu çağrısına çok güçlü bir şekilde destek verdi. Evet, bu desteği birlikteliğe dönüştürmek, bu desteği, bu, bu desteği gerçekten Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği çerçevesini oluşturduğu, sistemini kurum, kurumsallaştırdığı ve kuram haline getirdiği demokratik modernite, demokratik konfederalizm, eşit, özgür, birlikte bir yaşamın nasıl olabileceğinin bütün sistemini inşasını gerçekleştirmek işte bugün burada bulunan bizlerin temel sorumluluğu. Dolayısıyla yirmi yedi Şubat'tan sonra Sayın Öcalan'ın çağrısı bizlere çok tarihi ve önemli yükümlülükler ve sorumluluklar yüklemektedir. Dolayısıyla her birimiz bu yükümlülüğü ve sorumluluğu, tarihsel sorumluluğu yerine getirebilecek güçte ve kapasitede olduğumuzu ve olabileceğimizi ifade etmek istiyorum. Her birimizin yapabileceği şey, şeyler vardır. Gerçekten de örneğin en yakın bugün yanı başımızda gerçekleşen bir durum var. yüz yıllık bir İsrail-Filistin meselesi var fakat dünyanın İsrail ve Filistin meselesine devletlerin tek bir çözümü var. Yine daha çok devlet, daha çok etnik, daha çok mezhebe dayalı, daha çok homojen topluma dayalı bir çözüm modeli sunmaktadır. Ve bu yüz yıldır İsrail ve Filistin halklarını neredeyse soykırım eşiğine getirecek düzeye gelmiş durumda. Fakat eğer Sayın Öcalan'ın başta İsrail-Filistin meselesi olmak üzere, Kürt-Türk meselesi olmak üzere ve Orta Doğu'da yaşanan etnik, mezhepsel ve inançsal sorunlara çözümüne, sorunların çözümüne kulak vermiş olsalardı, emin olun ki Orta Doğu'da, Kürdistan'da, Türkiye'de, bu coğrafyada belki bir insanın burnunun dahi kanamaya, kanamayacağı, işte on üç yıllık bütün baskı, kuşatma ve ablukaya rağmen Sayın Öcalan'ın sadece sınırlı görüşlerini, İmralı'daki tecride rağmen sınırlı görüşlerini Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de uygulanan bir yönetim gerçekliği Orta Doğu'da yaşamın, özgür yaşamın, eşit bir şekilde yaşamın en önemli adreslerden bir tanesidir. Uzakta aramaya gerek olmadığını düşünüyoruz ve bunun gerçekleşebilir olmasının da hayali olmadığını, gerçekçi, rasyonel ve mümkün olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla Sayın Öcalan'ın fikirleri bugün bütün ablukalara rağmen, bütün kuşatmalara rağmen Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da bir toplumsal sözleşmede bütün halklar, onlarca birbirinden farklı inançlar ve kimlikler eşit, özgür bir şekilde idari, siyasi, toplumsal bir modeli nasıl hayata geçirdilerse işte biz bu modeli, bu, bu yaşam özelliklerini ve biçimini, bu perspektifi biz Türkiye'de, Kürdistan'da, Orta Doğu'nun her yerine yayabilecek güçteyiz. Yeter ki zihnimizi, gücümüzü, gönlümüzü yan yana getirip ve bu doğrultuda hareket edelim. Hepimizin yapacağı çok önemli şeyler olduğunu biz burada iyi biliyoruz, iyi görüyoruz. Elbette ki buradan Süryani halkımızdan desteği talebimiz var, destek talebimiz var. Bin yıllardır burada uygarlığa, bütün bilimsel, felsefik, teknolojik gelişmelerin kök hücresi olan ve kendi bağrına taşımış Süryani halkımızdan bu sürecin ilerleyebilmesi açısından bir bütün olarak bu süreçte Süryani halkımızın desteğini, gönlünü, emeğini esirgememesini arzu ediyoruz. Bu konuda halkımızın da bu çabaya, barış ve demokratik toplum arayışına ve çabasına da en güçlü bir şekilde desteğini esirgemeyeceğini biz düşünüyoruz ve inanıyoruz. Elbette ki ne oluyor, ne bitiyor, gelişmeler hangi seyirdedir, bunlara ilişkin tartışmayı sürdüreceğiz. Bu konuda arkadaşlarımızın kafasındaki sorular varsa biz o soruları da cevaplamaya hazırız. Elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadar o sorulara cevap vereceğiz. Sayın Öcalan'ın hemen çağrısından sonra bütün dünya kamuoyu şu tartışmayı ortaya koymuştu. Acaba P K K Sayın Öcalan'ın bu kadar zor baskı ortamında bu çağrıya cevap verebilecek, verecek mi, verebilecek mi? Hiç tereddüt etmeden bir Sayın Öcalan'ı en iyi anlayan örgüt olma gerçekliğini ortaya koyarak açık ve yalın bir şekilde halkların, inançların eşit, özgür bir şekilde anayasal ve artık sözle değil, kardeşliğin sözle olmadığı, eşitliğin sözle olmadığı son iki yüz yıllık devlet pratiklerinde gördük, hepimiz yaşadık. Dolayısıyla eğer kardeşlik hukuku olacaksa eşitlik, eşit yurttaş dilimizi, kimliğimizi anayasal temelde güvenceye altına alabilecek bir şekilde bütün halkların ve inançların bu sürecin içerisinde olduğunu ve olacağını herkes ortaya koydu. Ve P K K on ikinci Kongresiyle Sayın Öcalan'ın bu düşüncesine ve fikrine en yalın, en açık bir şekilde desteğini ortaya koyarak bugünkü gelişmeleri göreli olarak da geçmişe oranla biraz daha nefes alabileceğimiz, alabilme imkanlarımızın ve umudun doğduğu böylesi bir iklimi, bir atmosferi yarattı. Elbette ki özgürlükler Halkların, inançların, kimliklerin eşit, özgür bir şekilde yaşam bulma arayışı sadece istemekle olmaz. Hele hele yüz yıldır kendisini tekçilikle, otoriterle, baskı sistemiyle, zihniyetiyle inşa etmiş bir zihniyetten, iktidardan ve devletten sadece beklemekle, sadece talep etmekle bunların gerçekleşmeyeceğini, gerçekleşemeyeceğini herhalde hepimiz biliyoruz. Bu konuda deneyimlerimiz ve tecrübelerimiz var. Onun için gücümüzü, enerjimizi, birikimimizi, tarihsel deneyimlerimizi, mücadelemizi yan yana buluşturmak, omuz omuza vermek, yürek yüreğe, omuz omuza, el ele tutuşmak gerçekten bu sürecin hızlı ilerleyebilmesi için, barış ve demokratik toplum yolunda ilerleyebilmesi için ve halkların, inançların, kimliklerin bütün eşit, özgür bir şekilde ifadesini bulacağı demokratik bir anayasayla ve demokratik bir toplumla taşlandıra, taşlandırmak için elbette ki her birimize, hepimize sorumluluklar, yükümlülükler önümüzde duruyor. Ben bu anlamıyla başta Süryani halkımız olmak üzere hepimizin Kürdistan'da yaşayan bütün halkların, inançların daha güçlü bir şekilde bu süreci sahiplenip ve bu süreçteki sorumluluğu yerine getireceğine inanıyorum. Tekrardan sizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bir pazar günü bu sıcakta, Midyat'ta bizi böyle karşıladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle e, partimizin eş genel başkanlarının, Tuncer Bakırhan'ın ve Tülay Hatimoğulları arkadaşlarımızın size çok selam ve sevgileri vardı. Bu toplantıya onlar da katılmak istediler ama programlarının yoğunluğu nedeniyle katılamadılar. Selamlarını getirmiş oldum size. Şimdi Seyfo katliamının yüz onuncu yılında sizlerle olmak bir tarafıyla acılı bir durum ama bir tarafıyla onur duyduğumuz sizinle bu diyaloğu, bu ilişkiyi sürdürmenin ve birlikte olmanın onurunu taşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki biraz önce Keskin Başkanımız uzun uzun süreci anlattı. Ben kısa bir konuşma yapacağım ama daha çok sizin sorularınıza, görüşlerinize, önerilerinize, eleştirilerinizi almak istiyoruz. Daha çok sizin konuşmanızı istiyoruz. O yüzden ben konuşmamı oldukça kısa kesip sizin e, sorularınıza divan olarak cevap olmaya çalışacağız.
Bu süreç aslında e, Süryani toplumuyla elbette ki bu ilk buluşmamız değil, bundan önce de buluşmalar gerçekleşti. Ama bunu daha bundan sonra daha güçlü, e, diyelim daha farklı yerlerde yapabileceğimiz, diyelim Avrupa'da, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, köy, köylerde, kentlerde bu buluşmalara devam etmek istiyoruz. Çünkü bu buluşmaya ihtiyacımız var. Niye ihtiyacımız var? İşte iki gün önce e, Halfeti'de Türkmen kardeşlerimizle buluştuk ve aslında bu buluşmaların hem yeni yaşanan Orta Doğu'daki kriz ve kaos ortamından, ortamının ortaya çıkardığı sonuçları tartışmak açısından hem de yirmi yedi Şubat sonrası Sayın Öcalan'ın başlattığı barış ve demokratik toplum çağrısından sonra oluşan yeni durumu tartışmak, sorularınıza cevap olmak ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için, Cumhuriyet'in demokratikleşmesi için hepimizin bu konuda çaba göstermesi gerekiyor. Biz biliyoruz Hristiyanlığın en eski inancıdır, en kadim inançlarından birisidir ve bu toprakların, bu coğrafyanın en değerli e, inancıdır Süryanilik. Bunu bilenleriz ve bu zengin topluluğun müzikte, mimaride, sanatta ne kadar kıymetli işler yaptığını ama e, Kürdistan'daki savaş döneminde Süryani toplumunun bundan nasıl etkilendiğini de biliyoruz. Yani savaşlar, sadece bu bölgedeki savaş burada yaşayan tüm toplulukları etkiledi. Burada yaşayan tüm topluluklar bu savaştan nasibini aldı. Göç ettiler, Avrupa yollarına düştüler, katledildiler, malları, mülkleri ellerinden gitti. Biz biliyoruz mesela iki bin yirmi yılında Beytüşşebap'ta Şümni Diril ve Hürmüz Diril'in katledildiğini ve Hürmüz Diril'in hala cenazesinin bulunamadığını biliyoruz. Ve buradan katledilen tüm Süryani kardeşlerimizi saygıyla bir kez daha anmak istiyoruz. Çünkü onlar bu toprakların hakikatleriydi. Sizi bu toprakları en iyi, bu yaşananları en iyi anlayacaklar Kürtlerdir. Birlikte yaşadınız, aynı acıları yaşadınız, aynı gözyaşları, aynı zulmü çektiniz. Mesela sizi anlayacaklar Alevilerdir. Onlar da aynı şeyi yaşadılar. Ben bir Dersimliyim örneğin. Dersim tertelesinin mağdurlarından birinin torunuyum ve elbette ki burayı en iyi anlayacaklardan birisiyim. İşte sizi en iyi anlayacak bu coğrafyanın gerçekleridir, hakikatleridir. O yüzden bundan sonra oluşan bu pozitif ortamı kalıcı bir barış, e, barışa evriltmek için hepimizin el vermesi gerekiyor. Onun için hepinizin burada rızalarını almaya geldik. Ama aynı zamanda görüşlerinizi de almak istiyoruz. Aynı zamanda biz bu yolda ilerlerken hata yapmadan onurlu bir barışa ulaşmak istiyoruz. Bu ülkede yaşayan hiçbir bireyin, bir Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, Alevi'nin başının önüne eğilmemesini istiyoruz. Biz bu barışı, bu çözümü sadece Kürtler kurtulsun diye yapmıyoruz. Hepimiz hep beraber kurtulalım diye çaba gösteriyoruz. Onun için işte bu yüz onuncu yılda hem hüzünlüyüz ama aynı zamanda da geleceğe dair umutlarımız var ve bu sürecin kalıcı barışa, kalıcı barışa evrilmesi için Süryani toplumunun taleplerinin, arzularının, isteklerinin yerine getirilmesini istiyoruz. Mesela eğer bu süreç ilerleyecekse, belki salon bunu ifade edecektir, bir özür dilenmeli, bir yüzleşme oluşmalıdır, değil mi? Bir komisyon oluşmazsa, bunlar araştırılmazsa, gerçekler gün yüzüne çıkmazsa bu toplum bu hafızayla yaşamaya devam edecek. Biz bunun yüzleşilmesi, bu sorunlarla yüzleşmemiz gerektiğine inanıyoruz. O nedenle e, DEM Parti Halklar İnançlar Komisyonu olarak bundan sonra da e, farklı kesimlerle, inançlarla, kültürlerle, gruplarla temaslarımızı güçlü bir şekilde devam edeceğiz, sürdüreceğiz. Siz bugün burada bizi dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz çok uzatmadan sadece sizin görüş ve önerilerinizi, sorularınızı, eleştirilerinizi almak istiyoruz. Sorularınıza da en sonunda cevap vereceğiz. Çok teşekkür ederim. Söz sizin. Buyurun.
Bas, basın artık şey yapılabilir. Hem diyebilirsin basın şeyi bitti.
Yani basın bittiyse.
He, basın yedi.
Ee, basındaki arkadaşlar.